You know that I'm never leaving. My home, my home for all seasons.
Oh, oh.
So come on, let's go. But you're my one and only. You're my one and only. Know that I would never.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Myung.
Ben Hatice. Bugün sizlerle çok özel bir günümüzü ve anlarımızı paylaşacağız.
Evet, bugün biraz özel günü.
Bugün evet, bizim için özel bir gün. Belki aranızdan hatırlayanlar vardır, bilmiyorum. 20 Mart bizim evlilik yıl dönümümüz ve bu ikinci yıl.
Evet. İkinci yıl.
<laughs> Aşkım ya, ne kadar çabuk ya geçti zaman.
İnanamıyorum. Evet, inanamıyorum.
Gerçekten çok duygusallaşıyorum. Bu videoda ağlamazsam bravo bana.
Ve biz ne yaptık geçen yıl?
Geçen yıl Luna Park'a gitmiştik.
Ha, doğru, doğru.
Kore'deydik o zaman. Evet, o zaman Kore'deydik.
Onu izlemeyen varsa izleyin hemen. Bunu kapatıp.
<laughs> Şuraya bir yere linkini koyar mısın? <laughs>
Evet, yapıyorum. Burada. Burada.
Evde böyle romantik bir date yapalım istedik. Hem de daha rahat oluruz diye. Ve evimizde yaşayacağımız ilk yıl dönümümüz bizim.
Evet.
Daha önce burada olmadık ya. Neler yapacağız bugün?
Bugün önce pasta yapacağız beraber.
<laughs>
Sonra da yemek yapacağız.
Evet.
Güzel yemek.
Makarna yapacağız.
Evet, sonra da film izleyeceğiz.
Evet.
Hangi film izleyelim?
Bilmem.
Romantik?
Romantik olsun. <laughs> Bu arada bir dakika bekle.
Yani.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum.
Bu ne?
Ben marketten gelirken çiçekçi abla da benim düğün çiçeğim satıyordu. Ben de böyle bunu almak istedim, ne bileyim, benim için özel. <laughs> Neyse, o zaman pastamıza başlayalım mı? Ve bu sefer çikolatalı. Şimdi Myung burada <laughs> pasta kremasını yapacak arkadaşlar. Şöyle pasta kreması aldım. Ben içine de dışına da pasta kreması seviyorum. <laughs> Ya yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Bir yıl sonra bunu takıyorduk.
Oha! Benimki nerede?
Hatırlıyor musun?
Ya arkadaşlar, bir yıl önce bugün bunları takmıştık <laughs> Luna Park'ta. <laughs> Dingine dingin, dingin, dingine dingin, dingin. Şimdi dediğim gibi sen aşkım ne yapacaksın biliyor musun? Burada arkasında ne kadar su koyacağın yazıyor. Pardon, süt.
Ben bunu yapıyorum.
Evet, sen şimdi onu yapıyorsun. Ben burada çileklerimizi yıkayıp yeşilinden ayırıyorum.
İki tane mi koyuyorum?
Evet evet, hepsini koy.
Hep şeyli yapıyorduk biz. Sade çilekli. Bu sefer dedim çikolatalı olsun. <laughs>
Evet. Yumuşak margarin mi? Margarin gerekiyormuş.
Hayır hayır. Margarin. Margarin gerekmiyor, ne alaka? Buzdolabında soğutulmuş 30 milim 1,5 su sütü ve 50 gram yumuşak margarini. Oha, ben bunu ilk defa gördüm.
<laughs> Bir deneyelim mi?
Deneyelim.
Tarif yoksa demek ki
Yani demek ki bildiğim şey yapıyor ki. Ben onları kesmiştim, hatırlıyorum kestiğimi. Ama o yumuşak diyor, bir dakika.
nasıl?
Nasıl yumuşatacağız onu?
Yumuşalacak.
İyi, tamam.
Bence. O bitiyor sanırım.
Çikolata koyacağım içine.
Tamam, ben çarpıyorum.
Çarp.
Değil mi?
<laughs> Çırpıyorum o, çırpıyorum.
Evet, çırpıyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu aşk mı?
Hı? Bu doğru mu?
Aşkım o doğru değil zaten de. Ben sana bir şey demedim. Aşağı indir.
Oo, korkuyorum.
Aşağıdan. Böyle. Yap. Yap. Evet. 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 <laughs> En sevdiğim kısım. Gel.
Ne?
<laughs> Evet, şimdi bunu alalım. Böyle ters çevirelim. Çünkü en altını kullanacağız. Evet, onu öyle. Evet.
Oo, tamam.
Woo! Arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar, Myung Şef <laughs> pastasını yapıyor. Şunlar da kaldı ama.
Ne ya?
<laughs>
Ya.
HM yazdı.
Evet.
Çok güzel oldu. <laughs> Çok çok güzel yaptın.
Yapamıyorum.
Şimdi burayı süslüyoruz arkadaşlar. Romantik bir yemek yiyeceğiz eşim beyle, değil mi aşkım? <laughs> Ya eşim bey çok güzel yaptın.
Güzel mi?
Evet.
Evet.
<laughs>
Şimdi yemek hazırlıyoruz.
Evet, şimdi Muyung'un ve benim çok sevdiğimiz bir makarnayı yapacağız arkadaşlar. Aynı zamanda size de tarifini vermiş olacağım. Ispanak soslu, kremalı spagetti yapacağız. Şimdi ocağımızın altını açıyoruz. Şimdi biraz sütümüzü koyuyoruz. Çünkü ıspanakları koyacağımız için. Sonra doğranmış ıspanaklarımızı böyle koyuyoruz. Aralarına sarımsakları da ekleyelim. Bu arada harika oluyor değil mi aşkım? Gerçekten çok güzel oluyor.
Hem sağlıklı.
Evet. <laughs> Hem böyle makarna yiyorsunuz, sağlıksız olduğunu biliyorsunuz <laughs> ama ıspanak olduğu için içinde bir yandan da böyle sağlıklı geliyor yani. Kendinizi avutuyorsunuz, öyle söyleyeyim. Rengine bak. Gördüğünüz gibi böyle şu şekilde rondodan geçirdik. Ispanakla sarımsağı, aynı zamanda sütü. Şimdi burada kızaran sarımsaklarla buluşturuyoruz.
Ya aslında şey yememiz gerekiyordu.
Et mi?
Biftek.
<laughs>
Ya.
Sosumuz kaynadı.
Slime gibi.
<laughs> Çok tatlı bir görüntüsü var şu anda rengi. Evet. Yavaş yavaş. Hazır mıyız? Üstüme sıçramasın da.
Vay.
Ve Muyung Şef'e devrettim. <laughs> Arkadaşlar şu an çıkan koku var ya, harika. Çok seviyorum bu makarnayı. Böyle yapıyorsun. Böyle.
Tamam.
Arıcı.
Wow!
<laughs>
Özel güne özel bardaklar arkadaşlar. Tara! Aşkım çok güzel oldu. <laughs> İnanmıyorum, çok romantik. Aman Allah. <laughs> Çok güzel oldu ya. <laughs> Ya çok güzel.
İçinde ıspanak var ama ıspanağın tadı hiç alamıyorum.
Sanki farklı bir sosmuş gibi değil mi?
Hmm.
Çok güzel. Mutlaka deneyin. Değil mi? <laughs> Aa, geliyor. <laughs> Gel aşkım.
Şarkı yapalım mı?
<clears throat> Nasıl şarkı? Evliliğimiz kutlu olsun.
Evliliğimiz 2 yıl.
Evliliğimiz 2 yıl.
Evliliğimiz 2 yıl.
2 yıl. <laughs>
3 yıla kadar devam.
3 yıla kadar mı? 3 yıl mı? 축하해.
축하해요.
축하해. <laughs> Ya çok güzel gözüküyor.
Güzel güzel.
Yalnız çok fazla ya.
Çok büyükmüş. Hmm.
<laughs> Düğünümüzde yapamamıştık, şimdi yaptık. <laughs> En heyecanlı kısım. Mektup alışverişi yaptık.
Okuyor muyuz?
Oku.
Tamam.
Myung benim mektubumu okuyacak şimdi.
Okuyoruz. Aşk okum. Ağlama.
Ağlamayacağım.
Ha, bu bir şey değil.
<laughs> Tamam, ağlamayacağım.
Evliliğimizin 2 senesi kutlu olsun sevgilim. İyi ki seninle tanışmış, hayatımı birleştirmişim. Bana çok güzel şeyler kattın. Zor zamanlarında destek oldun. Mutluluğuma ortak oldun. Üzüntüme çare oldun. Kararlarıma saygı duydun. Beni ben olduğum için her türlü sevdin, değer verdin. Hayallerimizi gerçekleştirmedik.
<laughs> Hayallerim
Gerçekleştirdik. Şimdi sıra diğer hayallerde.
gerçekleştirdim.
Seni her zaman her gün daha çok sevmeye devam edeceğim. Seni çok seviyorum.
<laughs> Seninkini okuyacağım. Buraya sticker yapıştırmış. Ne çabuk 2 yıl oldu anlamadım ama demek ki o kadar eğlenceli <laughs> geçmiş. <laughs> Zor durumda da iyi durumda da seninle olduğum için.
Abi niye ağlıyorsun? Bunu yapmayalım. Ya okuma.
Sen oku, sen oku, ben okuyamayacağım.
Okuma, okuma, okumayalım.
<laughs> Hayır, hayır, okuyacağım, okuyacağım.
Hayır.
Tamam, ağlamayacağım.
Tamam.
<laughs> Zor durumda da iyi durumda da sende olduğum için daha iyi geçiriyorum.
Ne?
Ha, seninle olduğum için daha iyi geçiriyorum.
Ha.
Bizim hayalimiz vardı. Gezmek istedik başka ülkeler. Mesela Endonezya, Japonya, İzlanda gibi. Onu yapmak, gerçekleştirmek için daha çok çabalayacağım. Seninle olduğum için rahatım ve mutluyum. Her zaman böyle beraber olalım ve daha birbirimizi <laughs> anlayalım, anlamaya çalışalım. Seni seviyorum. Ya aşkım, ben de seni çok seviyorum. Öncelikle teşekkür ederim mektubun için. Çok güzel, çok anlamlı. Ve bir şey söyleyeyim mi? Aynı şeyleri yazmışız <laughs> sanki. Gerçekten aynı şeyleri yazmışız. İyi ki varsın, iyi ki benim eşimsin. Benimle evlenmeseydin kiminle evlenirdin? Eğlenceli, mutlu, huzurlu bir şekilde hayatımızı devam ettirmemizi diliyorum ve söylüyorum. Senin söylemek istediğin?
Ben de aynısını düşünüyorum zaten. Ve böyle yaşayalım devam.
Öyle birazcık duygulandım. Neyse, kendimdeyim arkadaşlar, sıkıntı yok. <clears throat> Aynı zamanda burada benim hazırladığım bir şey daha var. Hem evlilik yıl dönümü için hem de önceden sana vermemiş olduğum, yani veremediğim doğum günü hediyesi için.
Hı. Doğum günü hediyemi.
Evet. <laughs> Böyle stickerlar yaptım.
Büyük ada kuponu.
Evet, büyük ada kuponu. <laughs>
Bir gün boyunca her şey evet kuponu. Kıyafet alışveriş kuponu.
3 adet.
Masaj kuponu. 1000 TL'lik oyun kuponu mu?
Evet. <laughs> Böyle güzel bir şey yapmak istedim. İkimiz için de güzel olur diye düşündüm.
Tamam, bunu kullanıyorum.
<laughs> Kullan.
Sarılalım.
<laughs> Sarılalım.
<laughs> Biz hazırlandık.
Evet.
Maskemizi yaptık. Size burayı göstereyim.
Önümüzde film odaya.
<laughs> Film köşemiz burası bizim. Filmlerimizi burada izliyoruz. Sinemaya gitmesek de sanki o ambiyansı <laughs> hissetmiş oluyoruz burada. Çünkü bizim de projeksiyonumuz var. Böyle. Kore'den getirmiştik.
Göstereyim mi?
Evet, gösterelim. Açsana.
Telefondan bağlanıyorum.
Tara! <laughs> Çok güzel aşkım, iyi ki aldık bunu.
Öyle.
<laughs> 너무 재밌어요.
Nasıldı?
Ben çok eğlendim. Çok güzeldi. Yani evimizde de geçirdiğimiz ilk evlilik yıl dönümü.
Evet, çünkü geçen yıl Kore'deydik.
Evet.
O yüzden Kore'de bir şey yaptık ama yine de bu evde, bizim evde olduğu ilk evlilik yıl dönümü oldu. Ve böyle evde geçirdik.
Evet. Yani beraber yemek yaptık, bakım yaptık, yemek yedik, pasta yaptık, yedik. <laughs> Çok eğlendim ben.
Ben de.
<laughs> Sonra film izledik beraber. Gerçekten bu gibi özel günleri sevdiklerinizle böyle aktiviteler yaparak geçirmek çok çok güzel oluyor diye tahmin ediyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Seni seviyorum.
<laughs>
Videoyu kapatıyoruz.
Bugünkü videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Bay bay.